Merhaba arkadaşlar, Patik Sükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle çilekli patiğimin birinci bölümünü, yani sağ taraftan bir tane birlikte yapacağız. Tığım iki buçuk numaradır. Ve patiklerimi üç aşamada anlatıyorum. Birinci bölümde sağ taraftan bir tane, ikinci bölümde burun kısmından bir tane, üçüncü bölümde ise sol taraftan bir tane birlikte yapıyoruz. Bu otuz yedi ayak numarasına uygundur arkadaşlar. Başlamadan hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Yorumlarınızla, beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. İlk olarak yirmi üç ilmek ile başladım. Beyaz üç sıra düz ördüm ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. İlk olarak beyaz ile yedi ilmek yapıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kırmızı ipimi sabitliyorum. Bir tane kırmızı ve yedi tane beyaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane beyaz, bir tane kırmızı ve geriye kalan yedi ilmeğimi ise beyaz ile tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum arkadaşlar. Tekrar beyaz iple başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir dakika, ipim dolandı. dört, beş, altı tane beyaz, üç tane kırmızı, tekrar beyaz ipimi aldım elime. bir, iki, üç, dört, beş tane beyaz, üç tane kırmızı Ve altı tane beyaz örüp sıramı tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar beyaz iple başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane beyaz, iki tane kırmızı, bir tane beyaz, iki tane kırmızı, üç tane beyaz, iki tane kırmızı, bir tane beyaz, iki tane kırmızı ve geriye kalan ilmeklerimi beyaz ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Üçüncü sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar beyaz iple başlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane beyaz, iki tane kırmızı, bir tane beyaz, bir tane kırmızı, bir tane beyaz, iki tane kırmızı, bir tane beyaz, iki tane kırmızı, Bir tane beyaz, bir tane kırmızı, bir tane beyaz, iki tane kırmızı ve geriye kalan dört ilmeğimi ise beyaz ile tamamlıyorum. bir, iki, üç ve dört. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum tekrar. Beyaz iple başlıyorum. bir, iki, üç, dört tane beyaz, bir tane kırmızı, bir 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 tane beyaz, bir tane kırmızı ve geriye kalan ilmeklerimi beyaz ile devam ediyorum. bir, iki, üç ve dört. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Bir sıraya geçtiğimizde tekrar beyaz iple başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane beyaz, beş tane kırmızı, iki, üç, dört, beş tane kırmızı, üç tane beyaz, beş tane kırmızı, üç, dört, beş tane kırmızı. Geriye kalan ilmeklerimi beyaz ile örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar beyaz iple başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane beyaz. Şimdi ise yeşil ipimi sabitliyorum. üç tane yeşil, bir tane beyaz, bir tane yeşil, bir tane beyaz, üç tane yeşil ve geriye kalan ilmeklerimi beyaz ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar beyaz iple başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane beyaz, üç tane yeşil, bir tane beyaz, bir tane yeşil, bir tane beyaz, bir tane yeşil, bir tane beyaz, üç tane yeşil ve geriye kalan ilmeklerimi beyaz ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçtiğimde tekrar beyaz iple başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane beyaz, üç tane yeşil, bir tane beyaz, iki tane yeşil, bir tane beyaz, iki tane yeşil, bir tane beyaz, üç tane yeşil ve geriye kalan ilmeklerimi ise beyaz ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Bir sıraya tekrar beyaz iple başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane beyaz, üç tane yeşil, bir tane beyaz, üç tane yeşil ve geriye kalan ilmeklerimi beyaz ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir sıraya tekrar beyaz iple başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane beyaz, iki tane yeşil, bir tane beyaz, iki tane yeşil ve geriye kalan ilmeklerimi beyaz ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Bir sıraya, yani son sırama geçiyorum arkadaşlar. Beyaz ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane beyaz, bir tane yeşil, bir tane beyaz, bir tane yeşil ve geriye kalan ilmeklerimi ise beyaz ile tamamlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Böylelikle motifimin bir tanesini birlikte yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bir tane çilek birlikte yapıyoruz. Sonrasında başa geliyorsunuz arkadaşlar. üç sıra düz beyaz örüyorsunuz. Sonra videoyu başa alabilirsiniz. Başa aldıktan sonra ikincisini çileği de yaptıktan sonra üç sıra düz beyaz örüp sonrasında ikinci bölümde, yani burun kısmında birlikte tekrar bir tane daha yapacağız arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.